Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşlar Lara var. Lara ile bugün sizlere kaç renkte? 3 renk marker yok mu? Ya, söylemiyorum. 3 renk boya challenge yapıyoruz.
Bunlardan 3 renk seçeceğiz. Şu kalemlerden. Bir tane küçük kalemimiz var. Bir tane böyle kalın keçelimiz var.
Bir tane de ince keçelimiz var.
İşte bunları kullanmak zorundayız.
Arkadaş,
Bunları o renklerde kullanmak zorundayız.
evet.
O renkleri bu resimde kullanmak zorundayız.
Benimki de kalp arkadaşlar.
Ben güneş ve kalpler çizdim.
Arkadaşlar bizim buradaki renklerimiz boyamayan renkler. O yüzden bunları çıkardık. Bazılarımız boyamıyordu. Yemin ederim 40 saniye konuşmuşuz Allah'ım ya. Neyse. Yapalım da bir dakika geçmesi çok uzun sürer yoksa. Zaten aralarda durdururuz.
Ben başlayacağım.
Tamam.
<laughs>
Hemen alalım. Burada da bir tane eşarbımız.
Bana ne? Ver ver ver.
<gasps> Yavaş yavaş. Dur.
Arkadan bağladım.
Dur.
<laughs> Onu nasıl bağlayayım?
Kız bekle. Ver şunları.
Şu an çok heyecanlıyım. <laughs>
Lara öyle bir heyecanlı ki. Bu arada geçen gün Lara yanlış yerleştirmişsin. Burası uzun, burası kısa.
Şu an bütün gözümü kapattım lan.
Çünkü sen biraz atladığın için.
<laughs>
Ben bir ayak...
Eminim düzgün bir renk.
Bakar mısınız evde sıcak olduğu için nasıl geziyorum?
Bana bak. Ben az önce gezmekten geliyorum o yüzden.
Ya Lara...
<laughs>
Evet. Lara çok arkaya gitme çünkü düşüyor. Zaten sallanıyor arkadaşlar. Benim kuzenlerimin babası koltukçu. Yani koltuk yapmasını istedik, yapmadı. Yani nasıl bir şeyse.
Evet. Yapsana artık kız.
Bir dakika kızım, sen de çok oynuyorsun Allah. Gerçekten çok oynaksın yemin ederim.
Görmüyorum. Ne yapıyorsun ya? Kör oldum şimdi.
Sıkayım mı? Yoksa yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam.
Çok sıktın zaten.
Dur ben getiriyorum, bekle. Hangilerinden başlayalım?
İstediğinden getir şu an.
Tamam ben inceleri bir çıkartayım Lara. <laughs> Dur dur Lara. <laughs> Saçımı bırakır mısın? <laughs>
<laughs> Hala almaya çalışıyorum ya.
Ya dur bir dakika.
Bu benim resmim mi?
Aha, ama çok yamuk <laughs> yamuk kaldın. Dur bir dakika karıştıralım. Çünkü en son gördüğün sırayı şey yapmadık. Dur. Hangisi? Seç bir renk.
Bu ne lan? Hangi renk acaba şu an?
Hadi bir tanesine karar ver canım.
Aldım lan.
Tamam bekle, şimdi öbürünü getireceğim. Bunu senin yerine koyalım. Kız dur bekle, o benim saçım saçı.
<laughs> Kalem zannettim, çekiyordum.
Dur bir kaçeliyle. Kaçeli dedim ya. <laughs> Keçelileri geç.
Acaba hangi renk? Açsın kapağını. <laughs>
Kız dur dur dur.
What? <laughs> Dur bekle. <laughs> Ah, düşüyordum. Bekle dur. Hadi. Burada burada bak.
Bu mu olsa? Bu mu olsa? Bu olsun. Yok bu olmasın da.
Ben bir şey söylemiyorum şu an.
Aldım.
Tamam bir dakika. Şeyi de seçtireyim. Kuru yine. Kız dur bir dakika bir dakika. Bak saçımı bozma lütfen ya. La. <laughs> Karnımı sıkıyor ya. Ya bir dakika. <laughs> Hadi hadi seç.
<laughs> Daha.
O kadar sıkıyor.
Anam elim yandı.
<laughs> Ay çok sancı.
Açabilir miyim?
Açabilirsin.
Çok çok şanslıyım maşallah.
Şimdi Lara'cığım onu aslında ben de o sırada gözlerimi bağlayayım.
Anam.
Ya arkadaşlar güzel renk seçerim <laughs> inşallah. Bulamazsam koy elime.
Çok şanslıyım. Mor. Çok garip renkler çıktı bana. En sevdiğim renk var içinde. Mavi.
Kızım sen mavi sevmezsin ki.
Ben mavi çok seviyorum. Ne diyorsun kızım? Görüyor musun?
Şimdi bir tane sayı söyle. Bu kaçta böyle?
Kaç bu?
0.
Ya sen biliyormuş gibi yapıyorsun ya. Bilmiyormuş gibi yapıyorsun neden?
Kızım neresi görmüyorum. Gözüm çıkacak birazdan, hadi seçtir şunları.
Ha, tamam. Hangisi? Ya, ne yapıyorsun lan?
<laughs> Nerede ki?
Dur ben karıştıracağım.
Nerede ki? Göremiyorum hiçbir şey.
Al, al.
Elimi getir bakayım. Heh, şurada da. Ne bu? Kuru kalem mi?
Bir dakika lan. Dur seçtireceğim şimdi.
<laughs> Ya. Hey! İyileri almak yok. Getir şuraya.
Bir dakika lan. Ben şu an öylesine yap. Görüyor musun? İyi.
Arkadaşlar vallahi görmüyorum. Kızım gözüm çıkacak. Seçtir şunu hadi.
Al şunu.
Ay dur bir dakika daha sıkayım. Gözüyor düşün.
Al.
Aa. Dur bir dakika. Şunu almayacağım.
Alacağım.
Şunu alacağım.
Aldım.
Ay hangi renk?
Aşağı hep mavi düşüp duruyor.
Dur bir dakika ben sana renk vereyim. Bu ne?
Ay.
Bu şey kalemi.
Ne yapıyorsun lan?
Bunlar bütün mü? Bunlar bütün mü? Kız bunlar bütün mü?
Ya sen seç, ben gördüm.
Ay nerede bir dakika?
Aç. Anam. Neden bütün aşağı düşenler mavi oluyor?
Bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey görmüyorum. Sadece Lara'nın burada olduğunu biliyorum.
Lan ben orada değilim ki, aşağıdayım kız.
Aa.
Ah.
Ay, nerede kalem? Burada mı? Ha, bunlar şeyler. Kalın keçeliler. Dur.
Kız alacağım mı?
Dur bir dakika. Seçeceğim ya. Ay, şunu seçeceğim. Ay, içimden koku koku bir şeyler geliyor ama hadi seçtirin keçileri.
Ne? Şunu da alalım.
Gözüm çıkacak hadi. Çok fazla sıkmışım.
Ah.
Neredeler? Hep buradalar. Ay, bir koklayayım. Ay, kötü kötü kokular <laughs> alıyorum hepsinden. Bunu ne seçtim? Bunları mı seçtim ben?
Gerçekten onları seçtin.
Arkadaşlar 3 rengin içinden yeşil.
Hayır, şu an kiminki daha güzel?
Kesin olarak zaten.
Benden mor, mavi, bende bir de yeşil var sonuçta.
Bu arada bir tane değiştirme hakkımız oluyor. Taş kağıt makasla ama.
Hayır ya, öyle bir şey yapmayalım. Ben sevmiyorum. Ben bunlarla yapacağım. Başlayacağım hemen.
Dur bir dakika, ben şunu çıkarayım da.
Başlayabilir miyim?
Öyle. Sen başla, ben geliyorum. Arkandayım. Ya of arkadaşlar ya, 3 rengin içinden gitmişim, aynı renkleri seçmişim bildiğin. Ya aynı renk değil de ben böyle cıvıl cıvıl yapmak istiyorum. <laughs> Tamam.
Ha, ne yapalım şansa.
Şansına costuna. Kızım bu ne akrep? <laughs>
Küçük şeyler yaptım işte ben.
Ben turuncuyu boyayacağım bununla.
2 tane yaptım. Yetiyor değil mi?
Ne?
Böyle 2 tane yapmak yetiyor değil mi?
Hayır, üçünü de yapacağız. Aa, istemiyoruz.
Tamam, sonra yersiniz.
Aynadan gözüküyorsun şu anda. Annem çok videolara çıkmak istemiyor. Ya arkadaşlar bu ne oldu ya bu? <laughs> Şuna bak. Bununla boyadım.
Şu an ben çok güzel yapıyorum.
Ben yeşille boyayacağım.
Çok güzel gidiyorum. Aferin bana.
Öf, kız cıvıl cıvıl yapacak. Ben kılıl kılıl yapacağım. <laughs>
Pembeye de mor çok güzel gider.
Ben de pembe <laughs> kırmızıyı yeşille boyuyorum. Ne yapayım yani, yeşil ben.
Pembesi hiç yok bunun. <laughs> Ben çoktan ilk
Ben bir de cıvıl cıvıl yaptım yani. Güzel olur falan zannettim.
böyle koyu renk olmaz zannetti herhalde.
Evet.
<laughs> Şu an siyah var onda. Siyah ve kahverengi. <laughs> Bir an.
Ben resmimi yanlış yapmışım. Arkadaşlar biz çıktı almadık. Biz kendimiz yaptık resimleri.
Ya ben öylesine kendim. Ben şu an kendim sarı yapmak istedim diye sarıdan güneş yaptım.
O güneş yaptı, yanına kalpler falan çizdi.
Arkadaşlar bakar mısın ne kadar güzel.
Bir de benimkine bakın.
<laughs> Şu an çok gülesim var.
Yemin ederim sanki kendi kanalıymış gibi şey yaptı. Bütün cıvıl cıvıl renkleri buldun yani. Normalde hani şey olur ya. Kendi kanalında en iyi renkleri sen seçersin olur ya. Bu benim kanalım ama Lara benim misafirim ama misafir yani en iyileri <laughs> seçti. Bu arada arkadaşlar biz Lara ile tam olarak 3 senedir arkadaşız arkadaşlar.
3-4 sene. Ne diyorsun ya?
Evet. Bir anaokulunda bir sene. Birinci sınıfta ikinci sene.
2 sene. Bak anaokulunda biz anaokuluna bir sene gittik sanırım.
2 sene. Evet, bir sene gittik.
Bir sene sonra birinci sınıfa 2 sene oluyor.
Hayır, 2 sene olmuyor. İkinci sene oluyor. Ondan sonra
Boş ver, çok da umurumda.
3-4 senedir.
Bu taraftakileri mor yapacağım. Bu taraftakileri mavi.
Arkadaşlar biraz keselim çünkü 10 dakikadır oluyor. 11'de mi keselim, 10'da mı?
Kalsın ya, keselim. Arkadaşlar bir boyayalım, geliyoruz.
Arkadaşlar resimlerimizin yarısı falan kaldı. Lara'nınki bitti, Lara sen gösterebilirsin. Çok güzel oldu ya.
Bir de buralarında mavi var, burasında mor var. Şuralarda da yeşil var.
Güzel bence oldu. Arkadaşlar bu arada benim siyah
Ben yazı da yazdım. Günaydın, uyanın. <laughs>
arkadaşlar benim siyahım boyamadı. O yüzden ben şunu seçtim onun yerine.
Hayır hayır, ben seçtim. <laughs>
Evet, Lara seçti desek doğru olur. Birçok yerini kahverengi yaptım çünkü en bitmeyecek yeri orası. Bence Lara kazanır. Yani.
Ama en son yorumlara yazın hangisi daha güzel olmuş Güney. Benim resmim yani ya Lara ya Nas yazın. Bunlar çok hoşuma gitti.
Kanalın adı Elif Nas ya, yok. Prenses Elif Nas ama ya Elif Nas da yazabilirsiniz, Nas da yazabilirsiniz.
Nas da yazabilirsiniz. Biz daha çok Nas diyoruz ona.
Evet. Ama şey okulda neden Nas dediklerini söyleyeyim. Kimliğimde öyle yazıyor. Nas Boyu yazıyor.
Normalde annesi onun adını koymuş Elif diye.
Yok hayır. Annemler Nas koydu. Hoca Elif koydu.
Hangi hoca?
Hocadan da anlamıyor arkadaşlar. Çok işimiz var. Neyse sonra anlatırım, uzun hikaye çünkü. Yarın. Gitmezseniz çok çabuk anlatırız. Bunu şimdi ikincisini de çekeceğiz. Yani.
Yeter birazcık <laughs> dur ya, sıkıldım.
Şunu kullanmayacağım. Bu yine şey.
12 17 12 18 yani nerelere gidiyorsun? Durduralım biz arkadaşlar, bir dakika. Biz yaptık.
Evet bitti benimki de.
Nas da yaptı.
Bu çöplüğü mü tercih edersiniz yoksa güzel mi güzel bu resmi mi tercih edersiniz? Yorumları yazın. Biz öbürkü tur için bu videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Bir de bir şey daha söyleyeceğiz.
Ha evet. Arkadaşlar bu arada <laughs> yorumlara Lara'nınkini mi güzel diyenler Lara yazsın. Benimki mi güzel diyenler ya Elif Nas ya da Nas yazabilirsiniz.
Biz ikinciye de çekeceğiz.
Evet. Onu söyledik ya.
Doğru benim. <laughs>
Ama neyse unutmuş olabiliriz.
O zaman hoşça kalın
diyeceğiz şu anlık.
Çünkü devam ettireceğiz. Çünkü bayağı 13-12 dakika, 13-14 dakika oldu.
Evet arkadaşlar biz yeni resimlerimizi çizelim. Ondan sonra videomuzu açalım. Ondan sonra da yine
başlayalım. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.